Hey, ne yapıyorsun? Hey, ne yapıyorsun?
Günaydın çocuklar. Bugün sınava çalışacağız. <gasps> Selena, tahtayı sil. <laughs> Ne oluyor anlamıyorum. Tahtayı silmek bu kadar zor mu? Söylesene bana.
Çıkmıyor ama.
Yerine otur. Dur! Bu da ne böyle? Yarın ailenle okula gel.
Hı hı. Kalemim.
Hangisi bileşik kesirdir? Selena?
Ha? Hı?
Bu süper yapıştırıcı boşuna deneme. <laughs> Bugün sana neler oluyor? Bana bileşik kesiri söyle.
Ne? Ne?
<gasps> Hey, nereye gidiyorsun? Yerine dön. <laughs> Sınıfımdan çık.
Özür dilerim.
Dışarı.
Güle güle. Yani payı paydasına eşit ya da büyükse o zaman bileşik kesirdir. Bunları unutma. Test için hazırlan. Yoksa başım belada. Ne yazıyor burada?
Ne yapıyorsun sen? Defterimi bana geri ver.
Tamam. Matematik öğren inek. Neden bu kadar sakarsın?
Senden bıktım. Bıktım artık.
Bunu kim yaptı? Bu Squid Game bebeği.
Öyle görünüyor.
Evet, öğretmeniniz hasta. Yerine ben geldim. Şimdi arkamı döneceğim ve bana kimin attığını göstereceksiniz. Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
İtiraf etmezseniz cezalandırılırsınız. Son sınav.
Ne?
Ne? Sadece 3 soru. Hata yok. Eğer hata olursa bir yıl daha buradasınız. Şarkı söylemeyi bıraktığımda soru sorma süreniz dolacak. Başlayın. Nerede o? Tam buradaydı.
Üçü işaretle. Üçü işaretle.
Ah. Bugün şanslıydınız, sınavı geçtiniz. Hoşça kalın.
Sasha hadi. Hadi kalk artık, bitti.
Bilmiyorum ben niye böyle kötü oldum. Sen iyi birisin. Sen olmasan ben bilmiyorum ikinci yıl için kalırdım. Ve ailem ne derdi benim? Çok kötü olurdu.
Sorun değil, geçmişte kaldı. Alınmadım sana.
Sushi ister misin?
Tabii ki. Bu ne? Hamur mu bu?
Şimdi ödeştik.
<laughs> Çok tuzluydu ama.
Ah, bırak deneyeyim. Ah, tuzlu bu.
Çocuklar asla oyun hamuru yemeyin. Sınavları geçmek istiyorsanız kanala abone olun. Kartı almıyorum. Kızlar uyku zamanı, yatın hadi. Bekle biraz daha.
Bekle biraz daha.
Lütfen biraz daha yok.
Ama bize korkunç hikayeler anlatacaktın.
Tamam o zaman dinleyin. Çocukluğumda başıma gelen bir hikayeyi dinleyin. Ben ve annem alışveriş merkezine gittik. Tuvalete gitmeyi çok istiyordum ama tamirat nedeniyle kapalıydı. Yine de oraya girdim. Çünkü başka seçeneğim yoktu. Ne olduğunu anlamadan kapı arkamdan kapandı. Kilit kırıldı. Kapı kolunu sallamaya başladım. O sırada tuvaletten fısıltı geldi ve biri bana bakıyordu. Yardım için annemi aradım ama aniden kafası beni ısırdı. Çok korkunçtu. İnanamadım. Bu da neydi böyle? Hadi ama bunu sen uydurdun, değil mi? Hayır, bu gerçek hikaye.
Peki sonra ne oldu? Zombi mi oldun?
Hayır, çığlık atmaya başladım ama kendi sesim çıkmıyordu. Anne, anne diye bağırdım ama beni duymadı. Uzun zamandır ortada yoktum. Annem benim için geri döndü, beni buldu, çıkardı. Bir hafta boyunca sesim çıkmadı. Isırık hala onu hatırlatıyor. Tam da burada.
Ama şaka yapıyorsun değil mi? Bu sadece normal bir böcek ısırığı.
Ah, istemiyorsan bana inanma, tamam. Tuvalete gidiyorum, siz de yatağa girin.
Hayır hayır, burada yatacağız. Biri seni tekrar ısırır diye.
<laughs>
<laughs>
Benim için kraliçe lütfen. Anlamıyor musun? O bize şaka yapıyor.
Kral.
Ama benim sıram.
Bittin mi?
Hayır. Buna ne dersin?
Aha, kraliçeyi al. Sasha, annem bir süredir yok değil mi?
Vay be, bir saat geçtiğini fark etmedim bile.
O kadar uzun süre şaka yapıyor olamaz.
Hadi gidip bakalım.
Hadi. Anne, iyi misin?
Gidelim.
Bize şaka yaptığını söylemiştim. Biz oynarken sessizce diğer banyoya, sonra yatak odasına gitti. Muhtemelen uyudu bile. Hadi gidip bakalım. Sen bakmaya git, ben banyoya bakayım.
Garip. Annem hiçbir yerde yok. Sasha dışarı çık çabuk. Annem hiçbir yerde yok.
Aa!
Aa! Sasha bu rüya değil mi?
Maalesef hayır. Bunu yerde buldum. Sanırım o skibidi tuvalet kafa. Tuvaletlerde yaşıyor. Ve görünüşe göre başkalarına da bulaşıyor.
<gasps> Peki şimdi ne yapacağız? Kimse annemin skibidi olduğuna inanmaz. Ve aslında kimseye söylemek istemiyorum.
Onu tuvaletten çıkarmayı denemeliyiz. Onu bir şekilde dışarı çekelim, ortaya çıksın.
Sasha yaptıklarını hatırla.
Ellerimi yıkamak için suyu akıttım. Ha? <gasps> Müzik musluktan geliyor ama su gitmiyor bir türlü. Sanırım bir sebebi var.
O müzik yüzünden ellerim şişti.
Benim de öyle. Onu korkutamayız. Onunla konuşmayı dene.
Anne, anne bize geri dön. Gerçekten çok korkuyoruz. Neler olduğunu bilmiyoruz.
Selena, Selena sana ne oldu? Seni duyamıyorum. Hadi dene tekrar. Bunu hemen şimdi bitireceğim. Onu hemen serbest bırakacağım.
Sanırım haklısın. Musluktan gelen suyu biraz zayıflatsak nasıl olur? Müzik susacak. Ve annem daha sakin olacak. Suyu açacağım. Sen de o görünür görünmez ellerinle uyku getirici hareketler yapmaya çalış. Yapabilir misin? Su azalmıyor. Hayır, su çok hızlı doluyor. Müziğe ihtiyaç var. Onu dışarı çekemem. Şarkı söyler misin? Hadi birlikte yapalım. Sen ağzını aç, ellerini daha çok kullan.
Yes, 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 stupid, D, D, W, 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 yes, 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 yes.
Mükemmel. Bir hafta boyunca sesin çıkmayacak sandım.
Trrr, skibidi, dub, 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 dub. Yes, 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 stip, stibidi, dip, stibidi, W, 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 W.
Gibi di dap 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 dap.
Selena, bana yardım et.
Evet, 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 evet. Dıp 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 dıp.
Hadi şarkı söylemeye devam et.
W, W, W. Gidelim, bunu soluyamayız. Kendini temizlemesi gerek.
Bitti gibi görünüyor. Oy, zemin ne kadar kaygan. Düştüm hem de tuvalete. İyi ki kapak kapalıydı. Yoksa kafam giderdi. <laughs>